Bulana kadar canım çıktı biliyor musun? Yerin dibine sokmuş be.
Senin eldivenlerinde değil mi onlar?
Benim, benimdi. Ama isterse artık güneşin olabilir.
Ben eldiven istemem.
Niye?
Boksa küstüm ben.
Bir şey söyleyeceğim. E o zaman getir elini tokalaşalım. Barış.
Barışmak istemiyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu eldivenler var ya, acayip eldivenler. Öyle sıradan eldiven değil ha.
Nasıl acayip.
Çok acayip tabii.
Nasıl normal eldiven.
Hayır efendim, normal eldiven değil bu eldivenler. Senin Zafer amcan var ya, Yomralı Halil'i bu eldivenle nakavt etti. Ya e Nesli girsene araya.
Evet öyle tabii. Çok iyi bir maçtı. Zafer amcan kazandı.
Ama yani şimdi kazandı ne ya? Senin Zafer amcan ringi dar etti, dar.
O kim?
Beşinci sınıf boksör müsveddesi oğlum.
Baba.
Ya yalan mı kızım? O Yomralı'yı <laughs> yani nakavt etmeyene millet ağzını bırakıp ardıyla gülüyor.
Yapma baba. Çok iyi maç çıkardı demiştin o zaman.
Evet demiştim, demiştim ama yani kondisyonuna göre iyi maç çıkardı. Bu kadar.
Göm baba göm. Zülküf Aşkın da vardı.
Aa, tahta bacak Necdet vardı.
Aynen vardı.
Ama başkası da yoktu. Sekiz maç yaptın. Üç galibiyet, beş mağlubiyet. Mağlubiyetlerin hepsi knockout. Bir tanesi de on altı saniye.
On dört.
on altı, on altı.
On dört.
Hadi on beşte el sıkışalım ha.
Baba. Hani maç sabaha geldin ya yanıma. Senden bir halt olmaz dedin. Kendine de beni de rezil etme dedin ya. Ben maça kadar ağzıma bir lokma ekmek, bir bardak su koymadım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beni Yomralı Halil değil. Sen nakavt ettin.
Bitti mi?
Bitti.
Hadi gidip nereye gideceksiniz? Hadi. Ben şimdi Güneş'le bir şeyler konuşmak istiyorum.
Çıkalım.
Muhabbet edeceğim. Hadi çocuklar.
Şampiyon, kendine iyi bak.
Görüşürüz Zafer amca.
Sıkma canını. Babam bilmiyor musun be abi? Bence boksu bırakarak hata ettin. Öyle.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence çok yetenekliydin.
Hikmet Çevik'e on dört saniye dayanamadım ama Yaman Günaltay'a otuz küsur yıldır dayanıyorum. Yani bence nereden baksan bir altın kemer hak ediyorum yani.
Bence de.
Hadi ben kaçacağım.
Nereye bu saatte?
Senin haberin yok mu? Taksim Meydanı'nda insanlar gelmişler. Zafer nerede? Kemeri burada. Zafer yok. Zafer, Zafer diye millet <laughs> sağa sola inletiyor. Hadi git hadi tamam.
İyi tamam peki.
Hadi geç kalma.
Ama geç kalma.